Öncelikli olarak e, bu kongreyi düzenleyen kongre ekibine, mutfaktaki arkadaşlara, vitrindeki arkadaşlara her birine teşekkür ediyorum. Siz değerli hocalarıma da e, hem moderasyonunuz için hocam sizlere hem de e, bildiri sunan diğer hoca arkadaşlarıma, öğrenci arkadaşlarıma selam ve saygılarımı iletiyorum. E, kısaca kendimden bahsedeyim. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bolu Meslek Yüksekokulu Yönetim Organizasyon Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Yönetim, strateji ve insan kaynakları yönetimi alanında çalışmalar yapmaktayım. Özellikle çalışmalarım Endüstri dört sıfır, Toplum beş sıfır ve dijital dönüşümün bireysel, örgütsel ve toplumsal etkileri üzerine daha çok yoğunlaşmakta. Bugün de zaten hem kongremizin teması olan, e, sürdürülebilirliğin de bir alt çalışma sahası olan hem de benim e, ilgi alanıma, çalışma ilgi alanıma giren sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi konusunda iki bin on altı ile iki bin yirmi bir yılları arasında e, yayınlanmış makaleleri bibliyometrik analizini yaptığım çalışmamı siz değerli hocalarımın e, ilgilerine amaç, önem, yöntem, bulgular, sonuç ve öneriler başlıkları altında sunacağım. Dünya üzerinde malumunuz doğal kaynakların hızlı bir şekilde tükenmesi ve bu hızlı tüketimden kaynaklanan geleceğe dair toplumsal, iktisadi ve çevresel kaygılar sürdürülebilirliğin önemini her geçen gün daha da arttırmakta. İktisadın dün de temel sorun sahasını teşkil eden işte kaynakların kıt olması ve bu kıt kaynaklarıyla modernist insan diye tanımladığımız bugünün insanının bitmek bilmeyen sınırsız ihtiyaçlarına cevap verebilmek bugün gerçekten iktisadi bir sorun olmanın ötesine geçmiş. Hem iktisadi hem çevresel hem de toplumsal bir boyut kazanmıştır. Yani bu anlamda artık büyük bir insanlık meselesi ola gelmiştir. Sürdürülebilirlik kavramına ilişkin iş ve araştırma dünyasında bu artan ilginin tabii doğal sonucu olarak kavram pek çok disiplin içerisinde çalışılır hale gelmiştir. İşte az önce de hocalarımın çalıştığı gibi sürdürülebilir kurumsal yönetim, sürdürülebilir yönetim, sürdürülebilir işletme, sürdürülebilir eğitim, pazarlama, sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi gibi pek çok bilim sahasına dahil eden bir çalışma konusu haline gelmiştir. Özellikle iki bin on beş yılında yüz yetmiş ülkenin Birleşmiş Milletler nezdinde bir araya gelerek belirledikleri sürdürülebilir kalkınma amaçları iki bin on altı yılında yürürlüğe sokulmuş, iki bin otuz yılında ulaşılması gereken hedef olarak on yedi temel sürdürülebilir amaç belirlenmiş olup Bu amaçlar incelendiğinde insana yakışır iş, sorumlu üretim ve nitelikli eğitim gibi amaçların doğrudan insan kaynakları yönetimi uygulama ve politikalarıyla alakalıyken diğer amaçların da çeşitli düzeylerde e, dolaylı olarak da bu insan kaynakları yönetimi disipliniyle alakalı olduğunu görmekteyiz. Özellikle yoksullukla ve açlıkla mücadele edebilmek, eşitsizlikleri azaltabilmek, barış ve adalet tesis edebilmek açısından insana yaraşır iş ve ekonomik büyüme oldukça önemli bir amaç olarak öne çıkmaktadır. İnsana yaraşır iş ve sorumlu üretim süreç ve uygulamaları ise doğrudan insan kaynakları yönetimi sorumluluk sahasında olması nedeniyle insan kaynakları yönetimi politika ve uygulamalarına sürdürülebilirlik açısından yaklaşan saha uygulamaları ve araştırmaları giderek artık arttığını görmekteyiz. Bu çalışmanın amacı da sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi konusunda alan yazında yer alan çalışmaların e, genel bir görünümünü ortaya koymak, bu sayede sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi konusunda yapılan güncel çalışmalar ve bu kavram adı altında çalışılan alt çalışma konuları hakkında bilgi toplamak hedeflenmekte. Aynı zamanda bu sayede de yakın geçmişten günümüze kadar e, sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi konusundaki çalışmaların trendini ortaya koyarak kavram ve konunun geleceği hakkında öngörülerde bulunabilmenin mümkün olacağını değerlendirmekteyiz. Dediğimiz gibi dünyada kaynaklar insan ihtiyaçları doğrultusunda hızla tüketilmekte. İnsanlar giderek ağırlaşan çevresel şartlar, artan ekonomik eşitsizlik, açlık ve fakirlik, iş yaşamında artan stres. Burada hemen parantezçi koymak istiyorum. Ee, tabii bir taraf dünyanın bir tarafı obeziteden maalesef rahatsızlanırken, hastalanırken bir tarafında fakirlik ve açlık var. Onu da altını çizelim, yanlış anlaşılma olmasın. Ee, iş yaşamında artan stres, tükenmişlik ve e, istihdam güvencesizliği ile karşı karşıya kalınmakta. İnsan kaynakları yönetiminin bu çetin şartlarla mücadele edebilmesi ve söz konusu zorlukların üstünden gelebil, üstesinden gelebilmesi için örgütlerin artık daha fazla sürdürülebilir yaklaşımlara odaklanması gerekmektedir. <clears throat> Bu minvalde de sürdürülebilir insan kaynakları yönetimini biz tanım olarak e, çevresel, örgütsel ve bireysel bağlamda kaynakların ve ihtiyaçların optimizasyonu fikrine dayalı olarak işletmede çalışan ortak, müşteri ve hükümet gibi örgütün gerek içsel gerek dışsal paydaşlarının memnuniyet düzeyini geliştirmek adına kurgulanmış sosyolojik, ekolojik ve bireysel politika ve sistemleri insan kaynakları yönetimi açısından geliştirilmesine ve sürdürülebilmesine dayalı bir anlayıştır şeklinde tanımlayabiliriz. Araştırma yöntemi olarak bibliometrik analizi tercih ettik. E, bibliometrik analiz malumunuz iki tür analiz öne çıkmakta bibliometrik analizde. Bunlardan ilki literatürün genel durumunu göstermeyi amaçlayan yayın yılı, ülke, dergi adı, kurum, yayıncı kuruluş gibi göstergeler yardımıyla ilgili alan hakkında büyük resmi görmeyi sağlayan performans analizi. İkincisi ise alan yazınında ulaşılan ilgili veri seti üzerinden alanın eğilimleri, yaklaşımları, bilişsel ve fikirsel yapısı ile alt konu başlıkları hakkında fikir edinmek için analize tabi tutulan unsurlar arasındaki bağlantıların görsel olarak ifade edildiği bilimsel alan haritalama analizidir. Öncelikle sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanında e, alanın bir performans analizini yapmak adına makalelerin yayınlandıkları indeksler, yayın yılı, yayınlandıkları dergi adı, yayıncı kuruluş, makalelerin menşe ülkesi, yayın sahibi araştırmacıların çalıştığı kurumlar, yayınların yazarlarına dair bulgular incelenmiştir. Bunun için Web of Science veri tabanında S S C I e, ve S G indekslerde sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanındaki tüm yılları kapsayan bir tarama yaptığımızda toplam beş yüz elli sekiz adet yayına ulaşmaktayız. E, bu durumda sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanında yapılan çalışmaların yaklaşık yüzde yetmişini iki bin on altı yılından bugüne kadar yayınlanan, yani bu şu anda ulaşmış olduğumuz üç yüz yetmiş altı adet makale oluşturmakta, ihtiva etmekte. Başka bir ifadeyle sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanında yapılan çalışmaların bin dokuz yüz doksanlı yıllardan iki binli yıllara kadar bir elin parmaklarını geçmediğini görüyoruz. iki binli yıllardan iki bin on beşli yıllara kadar bir e, artış yaşanıyor. Fakat asıl artışın iki bin on beşli yıllardan sonra yaşandığını görmekteyiz. Bu artan ilginin nedenlerinden birinin de işte az önce de ifade etmiş olduğumuz gibi iki bin on beş yılında ülke liderlerinin Birleşmiş Milletler nezdinde sürdürülebilir kalkınma için küresel amaçlar başlığı altında belirlemiş olduğu on yedi amaç ile sürdürülebilirlik konusundaki çevresel koruma, yoksulluğu bitirme ve adaletsizlikle mücadele şeklinde üç temel sorun sahası e, belirlenmiş ve iki bin on altıda yürürlüğe konmuş olmasını görüyoruz biz, öyle değerlendiriyoruz. Hani bu ilgiyi artırdı gibi bir durum var. Tablo biri incelediğimiz zaman slayttaki iki bin on altı yılındaki sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanında yayın sayısının iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılındaki yayın sayılarından daha fazla olduğu dikkat çekmekte. Durum böyle olmakla birlikte iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarındaki yayın sayılarının birbirine yakın olduğu görülmekte. Özellikle iki bin yirmi yılında ise sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanındaki yayın sayısının en yüksek seviyeye ulaştığı gözükmektedir. Web of Science veri tabanında bu taramanın e, Eylül ayında yapıldığını da göz önünde bulundurursak ilerleyen ay ve e, senelerde şu anki iki bin yirmi bir yayın sayısı olan yetmiş üçün çok daha üzerine çıkarılacağı öngörülmekte. Genellikle bibliometrik araştırmalarda son yılın e, senesi dahil edilmiyor ama ben hani güncel durumu da görebilmek adına iki bin yirmi birde dahil ettim e, bilginize. Web of Science veri tabanındaki bu söz konusu yayınların yayınlandıkları indekslere göre incelediğimiz zaman üç yüz yetmiş altı yayından iki yüz otuz sekizi, yani yaklaşık yüzde altmış üçü S S C I indeksinde, yaklaşık yüzde otuz yedi de yani yüz otuz sekiz makalede S G indeksinde yayınlandığını görmekteyiz.
Bu yayınların yayınlandıkları dergi dağılımlarını ise tablo ikide görüyoruz. E, bu dergileri yayınlayan yayıncı kuruluşlar kapsamında makaleleri incelediğimizde yayınların yüzde seksen gibi büyük çoğunluğu Emerald, Wiley, Elsevier, Taylor and Francis, Springer ve Sage gibi büyük yayıncı kuruluşlara aitken yaklaşık yüzde yirmisi ise diğer yayıncı kuruluşlara ait. yüz yirmi altı yayın ile en fazla yayına sahip yayıncı kuruluş Emerald Group Publishing. Ee, burada da Corporate Social Responsibility and Environment Management dergisi, yani kurumsal sosyal sorumluluk ve çevresel yönetim dergisi yirmi iki makaleyle en fazla e, bu alanda makale yayınlayan dergi unvanına sahip şu an için. Makalelerin yayınlandığı ülkeleri incelediğimizde sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanında yayınlanan makalelerin yaklaşık yüzde on dördü A B D menşeli yayınlanmış olup devamında Çin Halk Cumhuriyeti ve İngiltere gelmekte. Türkiye menşeli yayınlanan yayın sayısı dokuz olup dünya sıralamasında on yedinci sırada yer almaktayız. Ee, yazarların kurum dağılımlarını incelediğimizde burada enteresan bir saptama yapacağız. Bakın, Fransa'da bulunan Montpellier İşletme Okulu on iki yayın ile sürdürülebilir insan kaynakları yönetim alanında en çok yayına sahip. Fakat ülke sıralamasında hatırlayacak olursak Fransa altıncı sırada. Yani burada e, kurum sıralamasında birinci sırada. Aynı şekilde Malezya, bakın e, Malezya Bilim Üniversitesi dokuz yayınla ikinci sırada. Ama burada Malezya yedinci sırada. Bu bize neyi gösteriyor? Bu kurumlarda çalışan bireysel e, gayret ve çabalar sonucunda e, kurum sıralamalarında e, ülke sıralamalarına göre bir farklılık durumu doğabiliyor. Yani baktığımız zaman da hakikaten yazar isimlerine bir yazarın e, S S I e, anlamında sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi alanında işte e, dört yayınla, beş yayınla o kuruma büyük katkı sağladığını görmekteyiz. Yazarların kurum dağılımlarına ayrıntısına girdiğim zaman Fransa'da bulunan o Montpellier Okulu on iki yayın, Malezya Bilim Üniversitesi dokuz yayın gibi e, bir sıralamayla bu ülke sıralamasını ezberini bozuyor. E, makalelerin Web of Science'daki kategorilerine göre dağılımına baktığımız zaman iki yüz seksen sekiz e, yönetim alanında, yüz altmış dördü işletme alanına dahil edilmiş durumda. Buna rağmen yine de endüstriyel üretim gibi e, diğer mühendislik ve fen bilimleri alanında çalışmalarında var olduğunu görüyoruz. E, on dört ile mesela etik burada dikkat çekiyor. on iktisat e, kategorisine sokulmuş. Bence şu iktisat kategorisinin biraz daha fazla olması gerekir diye düşünüyorum. Her biri iktisadi bir e, bacağa da sahip diye düşünüyorum bu araştırmaların.
Sürdürülebilir e, insan kaynakları yönetimi alanında yayınlanmış olan e, üç yüz yetmiş altı makalenin anahtar kelimelerinden yola çıkılarak yaptığımız ortak kelime analizinde bu VOSviewer diye aşağıda da görüyorsunuz. Hani hakkında yemeyelim, ücretsiz sunulan bir program, <laughs> reklamını yapmış olalım. VOSviewer tarafından yaptığımız bilimsel alan haritalamada da ortak kelime analizinde insan kaynakları yönetimi kavramının öne çıktığını görmekteyiz. Sonrasında ise Green Human Resource Management dediğimiz yeşil insan kaynakları yönetimi. Benim de bu oturumda değil ama başka bir oturumda sunacağım ikinci bildiriyi oluşturuyor aynı zamanda. Bunların öne çıktığını görmekteyiz. Yani bu araştırmayı yaparken zaten ona yap, onu da yapmaya karar verdim. Yeşil insan kaynakları yönetimi de ilginç bir konu hakikaten. Buradan da anlaşılacağı üzere insan kaynakları yönetimi alanında sürdürülebilirlik konusunda yapılan çalışmaların ekseriyeti doğa ve çevreye atıfta bulunularak yapılan araştırmalardan oluşmakta. Hani az önce de ifade ettiğimiz gibi sürdürülebilirliğin baktığı üç yön, biri e, sosyolojik yani toplumsal yön, biri iktisadi, ekonomik yön, biri de e, çevresel, ekolojik diye ifade edilen yön. Üç yönden biz dikkat çeken husus ise burada en çok doğaya ve çevreye atıfta bulunan, yani ekolojik ağırlıklı çalışmaların öne çıktığını görüyoruz sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi deyince. Türkiye'de yayınlanmış e, Türkçe yayınların durumunda hani kısaca bahsetmek isterim. Bu e, Herzing Publish Perish uygulaması yardımıyla Google Akademik Veri Tabanı'nda sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi ifadesini yazdığımız zaman yirmi beş yayına ulaşabildik. Bu yayınlardan biri doktora tezi, ikisi yüksek lisans tezi, biri de kitap bölümü ve ikisi kongre bildirisi olup kalan yirmisi makale şeklinde yayınlardır. Ama bu yayınların büyük ekseriyeti, büyük çoğunluğu derleme çalışmaları olup daha çok sürdürülebilir insan kaynakları yönetimini tanımlamaya yönelik betimleyici çalışmalar. Yapılan bibliometrik analiz sonucunda e, sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi, e, stratejik insan kaynakları yönetiminin aslında bir uzantısı olarak birden çok boyutu olan, birden çok analiz düzeyini kapsayan ve zaman içerisinde birden çok belli başlı yapıyı ifade eden çatı bir kavram olarak daha çok kullandığını görmekteyiz. İşte bireysel, toplumsal ve örgütsel olmak üzere sürdürülebilir insan kaynakları yönetiminin etki sahasına giren aslında üç önemli çıktı ifade edilmekte. Bunlar iyi bir iş ve yaşam dengesi, istihdam edilebilirlik ve katılım, sürdürülebilir insan kaynakları yönetiminin bireysel etki sahasını ifade ediyor. Paydaş memnuniyeti, istihdam artışı ve sosyal kapsam ise sürdürülebilir insan kaynakları yönetiminin toplumsal etki sahasını ifade ediyor.
E, kalite, esneklik, inovasyon ve karlılık ise sürdürülebilir insan kaynakları yönetiminin örgütsel etki sahasını ifade ediyor. Yani bu minvalde toplayacak olursak sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi örgüt içinde ve dışında istenmeyen yan etkileri ve olumsuz geri beslemeleri kontrol ederken uzun vadede de finansal, sosyal ve çevresel hedeflere ulaşılmasını sağlayan insan kaynakları yönetimi stratejilerinin ve uygulamalarının benimsenmesi olarak tanımlanmakta. Ee, son olarak da sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi kavramı sürdürülebilir ve insan kaynakları e, yönetimi olmak üzere iki kavramın birlikte ele alınması sonucu literatüre kazandırılmış bir kavram. Kavram olarak ilk defa işte az önce e, yine bir hocamızın ifade ettiği gibi Mersin'den e, Dünya Çevre Kalkınma Komisyonu'nda sürdürülebilir insan kaynaklarını şu anki neslin ihtiyaçlarını gelecek nesillerin ihtiyaçlarını tehlikeye atmadan karşılayabilmek olarak tanımlamışlardır. Bu tanımdan hareketle sürdürülebilir insan kaynakları yönetimini beşeri ve örgütsel faaliyetlerin etkilerini sosyal, çevresel ve bireysel unsurlar bağlamında dikkate alarak karşılayabilmek adına ortaya çıkmış bir reaksiyon olarak ifade edebiliriz. Ee, arzu ederseniz son olarak da hani bu araştırma öne çıkan diğer bir kavram olan yeşil insan kaynakları yönetiminden ne anlamamız gerekiyor? Bir cümleyle de onu söyleyip bitirelim hocam. Bu kavramda öne çıkan e, diğer kavram yeşil insan kaynakları yönetimi de örgütlerde sürdürülebilir ekolojik uygulamaları güçlendirmek ve çalışanların bu uygulamalara olan inanç ve bağlılığını artırmak için insan kaynakları yönetimini uygulamalarını kullanmayı ifade eden bir kavram. Yani kısacası e, geleneksel insan kaynakları yönetimi işlevleri dediğimiz iş analizi, işe seçme, işe yerleştirme, efendim eğitim, ücret, personel değerlendirme, endüstriyel ilişkiler gibi işlevlerin yeşillendirilmesi şeklinde tanımlayabiliriz. E, bu açıklamalar doğrultusunda da hocam daha yaşanabilir bir dünya içerisinde e, daha huzurlu, doğaya daha saygılı, hani sosyal mesaj da vereyim kapanışta, işletmelerde sürdürülebilirlik ve sürdürülebilir insan kaynakları yönetimi konusunu ele almanın önemini biz net bir biçimde anlıyoruz. Bu doğrultuda da öneri olarak, tavsiye olarak ülkemizde yapılmış olan bu e, az önce ifade ettiğim niteliksel çalışmalara, derleme çalışmalarına ek olarak niceliksel çalışmalara da ağırlık verilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Saygılarımı arz ediyorum. Dinleme zahmetine katlandığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. E, dilinize sağlık.
Rica ederim hocam. Zamana uyduk mu hocam?
Katkı ya da zamana uydunuz.
<laughs>
Evet, çok teşekkür ediyorum. E, katkı ya da e, soru sormak isteyen var mı?
Ben teşekkür ederim.
O zaman ben araya tekrar gireyim. E, kimse konuşmaz.
Hocam herkes zamanı etkin kullanmak adına soru sormuyor kimse hocam. <laughs> Buyurun hocam.
<laughs> Ben ufak bir ufak kaçamaklar yapayım.
Seve seve.
Hani kaynakların kıtlığı meselesi var da hani acaba bunu farklı mı düşünmek gerekiyor diye e, bir şey söylemek istiyorum.
Tabii hocam buyurun.
Sorunumuz kaynakların kıt olması mı yoksa kaynakların e, paylaşımı ve e, doğru kullanımı <laughs> kavgası mı? Bunu da tekrar düşünmek gerekiyor. Çünkü yüz yıl önce e, dünya nüfusu bir buçuk milyarken bugün yedi buçuk milyara çıkmış durumda.
Eyvallah.
Demek ki kaynaklarımız kıt değil aslında. Biz kullanmayı çok iyi beceremiyoruz diye düşünüyorum.
Bir cümleyle ben de müsaadenizle katkı sunayım hocam.
Böyle bir...
Bu fikrinizi destekler mahiyette.
Buyurun.
Bu, ben de İktisada giriş dersine giriyorum. Öğrencilere aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki yani ihtiyaç kavramından hani yola çıkarsak Batı ile Doğu'nun bu ihtiyaç kavramını yorumlama farkını önce ortaya koyuyorum. İşte e, ihtiyaçlar sonsuzdur, sınırsızdır, tatmin edilmesi acı doğurur, ızdırap doğurur. Batılı bir bakış açısında, ihtiyaca bakış açısı bu. Ama bizim e, Yunus'umuz diyor ki e, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var gel biraz da sen oyalan. E, veya Fuzuli'nin dediği gibi dünyadaki en mutlu insan hiçbir şeye ihtiyaç duymayan insandır. Hani buradan yola çıkarsak ihtiyaç kavramı nedir? E, veyahut e, e, kaynak nedir? Hangisi yeterlidir? Ne kadar kullanırsak ihtiyacımızdır? Bunu tekrar bence yorumlamak gerekir diye değerlendiriyorum hocam. Saygılar.
Bir diğer şeyi sorayım sunumla ilgili.
Buyurun.
Türkiye'den altı makale mi var dediniz? Yanlış hatırlamıyorsam.
Türkiye'den yirmi beş yayın var. Bunlardan yirmisi makale ama derleme hocam. Çoğunluğu.
Türkiye'deki V O S, V O S'takileri diyorum. Ee,
VOSviewer'da dokuz tane hocam S S C I ve S G yayın olarak kategorisinde Türkiye'den dokuz yayınla on yedinci sıradayız. Çok şükür yine de e, orta bir seviyedeyiz yani.
e, oradaki üniversiteler belli mi ya da e, yazarlar belli mi biliyor musun?
Belli hocam, belli. Ee, Kıbrıs'ta e, yanlış hatırlamıyorsam Yakın Doğu Üniversitesi'nden hocalarımız vardı. Üç tane oradan makale var mesela hocam. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden var. E, hatırladıklarım, e, hatırımda kalanlar bunlar hocam.
Merak ettim kim çalışıyormuş diye Türkiye'de <laughs> bunları.
Türkiye'de bir dediğim gibi hocam Kıbrıs'ta e, Yakın Doğu Üniversitesi'nden bir hocam vardı. Yani isimlerini not almadım. Keşke alsaymışım o zaman. E, bir de ODTÜ'den hocamızı hatırlıyorum. En çok yayınlarla onlar var hocam. Bu arada hocam Ufuk Karadavut e, hocamız burada. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Kendisinin Türklerde çevresel etik yazısını gördüm. E, bu arada kendisi dışarıdan katılımcı. E, haberiniz olsun. E, çevresel Türklerde çevresel etik yazısıyla ilgili de kendisine teşekkürlerimi arz ederim. Çok faydalı oldu benim için.
İyi, sevindim yani hocam eğer faydalandıysanız. <laughs>
Evet, çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi